bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Rusya destekli İran İslam Devrimi'nin gerçekleşmesi, demokratik, laik ve yüzünü Avrupa'ya dönen İran'ın bir anda içine kapanması Amerika'yı panikletti. Tam bugünlerde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Afganistan ve bölgesine müdahale ettiğini, el koyduğunu ilan etti. Dünyanın yarısı zaten S S C B'nin yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin malıydı. Ona bir de şimdi Afganistan eklenmişti. Sırada Türkiye vardı. Sırada Türkiye mi vardı? Tam olarak bu konuşuluyordu. Türkiye'yi Amerika istikrarsız, kararsız, terörün pençesi altında inleyen bir ülke olmaktan kurtarmaya karar verdi. Şimdi bir dakika. Terörden kurtarmaya ve istikrarlı bir devlet yapmaya Türkiye'yi karar verdiyse en önemli şeyi söylüyorum. Bu hadiselerin, bu her gün öldürülen işçilerin, bu her gün basılan iş yerlerinin, evlerin, kapanan dükkanların doğurduğu terör acaba bir Amerikan ürünü müydü? Elbette ve tabii ki Batı menşeili Amerikan ürünüydü. Bu coğrafyada Amerika'nın karıştırmadığı bir toprak parçası olabilir mi? Elbette ve tabii ki hayır. Zaten bin dokuz yüz yetmişli yıllarda C I A'in, Amerika'daki dış istihbarat teşkilatı olan C I A'in Türkiye masası şefi Paul Henze on iki Eylül darbesi esnasında Amerika'da bulunan Amerikan Başkanı Jimmy Carter'ın bir opera dinlerken salonun içine gelmiş, Jimmy Carter'ın kulağına eğilmiş, efendim demiş, Türkiye'de bizim çocuklar başardı. Şimdi bir dakika. Bizim çocuklar kim ola acaba? Paul Henz'in Türkiye C I A masa şefi Paul Henz'in opera dinleyen Jimmy Carter'ın kulağına eğilip Türkiye'de bizim çocuklar başardı cümlesinden ben, biz ne anlamalıyız? Zira on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini Amerikalıların bizim çocuklar diye tarif ettiği çocuklar mı yaptı? Yoksa Türkiye Cumhuriyeti'nin şerefli ordusunun şerefli üniformasını giyen Evrenler, Tahsin Şahinkayalar, e, Celasunlar, Bülent Ulusular mı yaptı? Ya da bizim isimlerini az evvel telaffuz ettiğimiz bu isimler Amerika'nın bizim çocuklar diye tarif ettiği çocuklar mı? Bütün bunlar gelecek nesle bizim sorularımız olsun. Jimmy Carter'ın bizim çocukları bu ülkede darbe yapmayı başardı. Ama henüz o darbeye gitmeyelim. Biraz daha geriye gidelim. Aleviler Sünniler tarafından, Sünniler Aleviler tarafından, solcular ülkücüler, ülkücüler solcular tarafından bu ülkede katledilirken artık kurtarılmış sokaklar, kurtarılmış mahalleler vardı. Ben şu yoldan gitmek istiyorum dediğimde iyi düşünmeliydim. Bu yol solcuların elinde mi, ülkücülerin elinde mi? Hayır, ben bu caddeyi yürümek istemiyorum. Şuradan gideyim. Emir Nevruz sokağından gitmek istiyorum dersem iyi düşünmeliyim. Burası solcuların mı, ülkücülerin mi? Onu hesap etmeliyim. Zira sokaklardan geçenlere siyasi fikirleri sorulurdu. Kıyafetleri ne bakılırdı? Bıyıklarına bakılırdı. Bıyıkların aşağıya ne kadar uzadığına, ağza girip girmediğine bakılır. Ona göre karar verilir. Ona göre serbest bırakılır veya dövülür. otuzlu yaşlarda bulunan bu ülkenin vatandaşları, benim genç kardeşlerim, bu günleri, bu anlatmış olduğum günleri hiç bilmediler, hiç duymadılar, hiç görmediler. Allah da bildirmesin, duyurmasın ve gördürmesin. Bu ülke böyle zor günler geçirdi ve en nihayetinde enflasyonların yüzde binleri vurduğu, banker skandalların insanların cebinde tuttuğu bütün birikimleri aldığı, siyasi anlamda hükümetlerin kurulamadığı, ana haber bültenlerini insanlar yemek yedikten sonra evde televizyon karşısında oturup dinlerken her gün on beş yirmi kişinin tarandığını, kahvelerin tarandığını, evlerin basıldığını, insanların katledildiğini ana haber bültenlerinde vakayı adiye olarak, sıradan bir olay olarak izledikleri o günlerde artık Türkiye için geriye dönülmez an, Türkiye için geriye dönülmez zamanlar başlamıştı. Takvimler on bir Eylül'ü on iki Eylül'e bağlayan gece, gece üç sıfır üç elli dokuzda Genelkurmay Başkanlığından bütün kuvvet komutanlarına, evlerine gitmeyip makamlarında oturan bütün kuvvet komutanlarına gizli ulaklar tarafından, gizli bir el tarafından gizli mektuplar ulaştırıldı. Darbe artık başlamıştı.
Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.